Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву.
Hanımlar, beyler, herkese yeni bir videodan Moskova'dan tekrar merhabalar. Bugün Moskova'dayız ve sizlere Moskova'yı göstermek istiyorum. Moskova'daki ruh halini kameramla size yansıtmak istiyorum. Aynı zamanda ufacık bir sohbet yapmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şu anda yoldayım. Bir defile çekimi için, video çekimi için bir fuara gidiyorum. Tekstil fuarı. Bir Türk firmamızın defilesi olacak. Orada onu çekeceğim. Aynı zamanda da dedim ki işte şöyle ruh halini göstereyim sizlere. İnsanlar ne yapıyor, ne ediyor? Metronun içinde insanlar çok mu, az mı? Öyle bir bakalım dedim. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken ben de çok uygun fiyata almış olduğum uçak bileti ve otel rezervasyonuyla <laughs> beraber Türkiye'ye uçuyor olacağım değerli arkadaşlar, tatil için. Ben bunu zaten 3 ay öncesinden almıştım. Çok uyguna denize 01 otelde konaklayacağız. 3 çocuğum, eşim ve ben. Tatilin keyfini çıkaracağız muhtemelen. Ve siz de bu videoyu izliyor olacaksınız. Şimdi bildiğiniz üzere kısmi seferberlik ilan edildi ve kısmi seferberlik sonrası kudretli büyük Türk basınımız her zamanki gibi Rusya'nın en kötü taraflarını vermeye devam ediyor. Şok şok şok, Rusya'da şu oldu. Dağıstan'da insanlar üst üste çıktı, birbirlerini dövüyorlar. Putin'e karşı seferberlik ilan ettiler falan, böyle abuk subuk haberleri vermeye devam ediyorlar. Değerli arkadaşlar, ben Telegram kanalımdan bunların tam tersini veriyorum. Hem de görüntüleriyle Telegram kanalıma abone olup bunları izleyebilirsiniz işin açıkçası. Kötü şeyler olmuyor mu? Tabii ki kötü şeyler oluyor burada da. Olmaz mı? Ama iyi şeyler de oluyor değerli arkadaşlar. Özellikle ama biliyorsunuz muhalif basınımız ve aynı zamanda buradaki muhalif veyahut da Kiev yönetiminin yönettiği bazı hesaplar tabii ki halkı birbirine sokmak için çeşitli yayınlar yapabiliyorlar. Kolum yoruldu, şöyle metroya girerken kamerayı çevireyim. Ve bu yayınlarda değerli arkadaşlar tabii ki sizlerde olumsuz algılar oluşturuyor. Olumlu algı oluşturmak için benim kanalımı <laughs> izleyebilirsiniz. Diğer taraftan bazı insanlar şunu sorabilir. Sen niye kötü taraflarını vermiyorsun? Arkadaşlar normal zamanlardan geçmiyoruz. Hani demokratik hakkım var falan diyebileceğiniz zamanlardan geçmiyoruz. Onu unutmayın. Değil Rusya, Amerika'da da olsanız böyle bir zamanda sizi alaşağı ederler. Sonuçta Çok anormal zamanlardan geçiyoruz. Şöyle bir bakıyorum. Hani metro önünde çok fazla polis falan yok. İnsan avına çıkılmamış. İnsan avlamıyorlar. Gençleri işte efendime söyleyeyim seferberliğe gidecekleri avlamıyorlar. Öyle bir ortam yok burada. Metro her zamanki gibi insan dolu arkadaşlar. Rusya'nın Moskova başkentinde metro dediğinizde aslında aklınıza farklı bir şehir getirebilirsiniz. Burası tamamen şehir gibi, çok büyük bir metro ağına sahip ve milyonlarca insan haliyle bu ağı kullanıyor. Demin de dediğim gibi insanlar çeşitli çeşitli videoları alıyorlar. Bir sürü kanala gönderiyorlar, Twitter'a gönderiyorlar, Telegram'a gönderiyorlar ve burada çeşitli algı çalışmaları yapılıyor. Mesela belki Türkiye'de görmüyorsunuz fakat Rus Telegram kanallarında çok farklı böyle kağıtları belge niteliğinde sunuyorlar. Aslında kağıtların üstünde ne soğuk damga ne başka bir şey var. Mesela örneğin bunlardan bir tanesi Gürcistan, doğru mudur değil midir bilmiyorum ama Gürcistan güya işte Rusya bir işgalci devlettir gibi böyle bir kağıt imzalatıyormuş oradan çıkmak isteyen Rus vatandaşlarına. Ama kağıda baktığımızda herhangi bir soğuk damga vesaire hiçbir şey göremiyoruz. Bu Photoshop'ta yapılıp ondan sonra daha sonra da doldurulup yayına mı verildi bunu da bilmiyoruz. Diyorum ya, baktığınız, izlediğiniz şeylere çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa yanlış algılar uyandırabilir beyninizde değerli arkadaşlar. Evet, şimdi ben metroya bineceğim. Metroda muhtemelen çok ses olacak. Konuşacaklarımı duyamayacaksınız. Size sadece ortamı göstermek istiyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, aynı zamanda Telegram, Instagram, Twitter hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Bunların hepsini alta yorumlara ekleyeceğim.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Алексеевская. Для вашей безопасности.
Bu arada sen neden askere gitmiyorsun diyenler olursa benim yaşım 41 değerli arkadaşlar. Onu söyleyeyim, 41 yaşındaki adamları almıyorlar askere. Ve aynı zamanda da 3 tane çocuğum. Beni askere almaları için çok büyük bir seferberlik olması lazım. O zaman o da ikinci gruba giriyorum yani. Hemen askere almıyorlar. Gidecek miyim? Alırlarsa gideceğiz. Devletten kaçış yok arkadaşlar.
Будьте осторожны, выходя из вагона.
Нету никакой баррикады.
Bu arada birkaç gündür tarafıma mesaj geliyor. Abi Ekşi Sözlük'te sana küfür ediyorlar. Değerli arkadaşlar, Ekşi Sözlük dediğiniz çöplük, başka bir şey değil. Yöneticileri tamamen zaten bir çöp. Hepsi ülkenin iyi üniversitelerini bitirmiş. Fakat kafa yapısı olarak sadece dolara endeksli. Ekşi Sözlük gibi platformu çöp seviyesine getirecek kadar düzeysiz insanlar. Şikayet de etseniz, mahkemeye de verseniz olan sizin değerli zamanınız oluyor. O yüzden Ekşi Sözlük yöneticilerine şunu söylüyorum. Benim tarafıma edilen küfürler size edilmiş olsun. Size gelsin. Hani vardı ya eskiden, bu şarkıyı şuna gönderiyorum. Aynı küfürler kendilerine gelsin. Başka da bir şey demiyorum. Daha sonra toplu bir şekilde kendilerine zaten dava açarız. Güzel bir tazminatlarını alırız beyefendilerinin. Sadece yazarlara değil, kendilerine de açacağız. Neden? Çünkü işlerini savsaklıyorlar. Amerikalarda dolar yemekten, hayatlarını yaşamaktan işlerini yapmıyorlar. Değil mi ama? Evet. Vostoçnaya adlı istasyona geldik. Buranın üstü aslında gökdelenlerle kaplı olan Moskova City.
Şimdi bir kahve zamanı. Kahvemizi alalım. Yukarıda sigaramızı içelim. Fuara girelim. Evet değerli dostlar, bugün 26 Eylül ve fuara kadar geldim. Karşı taraf fuar, Expo Center ve demin metronun altından çıktığım yer işte üstü böyle. Moskova City. Gördüğünüz gibi. Şu binayı bildiğim kadarıyla Türkler falan inşa ediyor. Hiçbir kontrol noktasına denk gelmedim. Asker noktasına denk gelmedim. İnsanları çevirmiyorlar. Vesaire vesaire. Çok garip bir şekilde dediğim gibi ülkemizde algı yapılıyor. Ve o yüzden değerli arkadaşlar, Cem Kıran kanalını izlemeyi, Telegram'dan takip etmeyi ihmal etmeyin. Diğer taraftan da ben şimdilik bir ara veriyorum. Şöyle 2 haftalık bir ara, gideyim tatile. 2019 yılından beri tatil yapmadım. Ayaklarımı şöyle uzatıp mojitomu içeyim. Çocuklarımla denize gireyim, güneşleneyim. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, takipte kalın. Paka paka.